Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün daha önce çekmiş olduğum bir videoyu toparlamak için başka bir video daha çekeceğim. Yaklaşık dört beş sene oldu bu videoyu çekeli. Zaten başlıkta da görüyorsunuz, yurtdışından nasıl araba getiririm? Veya yurt dışından araba Türkiye'ye sokabilir miyim ile alakalı olacak bu. Çok fazla soru alıyorum ama aradan dört beş sene geçti ve sürekli bir şeyler de değiştiği için herkese sağlıklı cevap veremiyorum maalesef. Eskiden vermiş olduğum bilgilerin hepsi doğruydu ama şu an değişti mi değişmedi mi inanın bilmiyorum. Bunun için de size videonun altına Gümrük Bakanlığı'nın linkini bırakacağım. Oradan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Öncelikle e, bundan beş sene öncesinden bahsediyorum. dört beş sene öncesinden bahsediyorum. Türkiye'ye araba getirebilmek için yurt dışında bir fiil yüz seksen beş gün iş için veya atıyorum oturumla alakalı olarak ikamet etmeniz gerekiyordu. Yani diyelim ki Gürcistan'dasınız. Orada yüz seksen beş gün kaldınız. Yani bir senenin yarısı kadar orada kaldınız. Bir araç aldınız kendi üzerinize. Orada kal- kalma sürenizi ispatladığınızdan sonra arabayı Türkiye'ye getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Getirebiliyordunuz. Şu an nasıl bilmiyorum. E, bu sadece Gürcistan için değil, Almanya, Avrupa, yani Fransa, ya tüm Avrupa'dan bahsediyorum. Amerika vesaire. Yani yurt dışından X bir ülkeden Türkiye'ye araç getirmek için yapmanız gereken en önemli husus buydu arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şekilde araç sokumu yapamıyorsunuz. Yani yok ben gideyim Gürcistan'dan araba alayım, vekaletle Türkiye'ye sokayım, yok şirket kurayım, şahıs şirketi adıma ruhsatlansın öyle sokayım. Bunları geçin arkadaşlar. Bunları yaparsanız direkt kaçakçılıkla e, yaftalanıyorsunuz. O yüzden öyle bir yol yok. Bunun size kanuni olarak verilmiş e, şekli, veriliş şekli yüz seksen beş iş günü farklı bir ülkede ikamet etmektir. Yani Gürcistan'da ikamet edersin, gider Almanya'dan araba getirsin. Bu seni e, çok bağlayan bir durum değil arkadaşlar. E, bir de şu var tabii. O ülkede, X bir ülkede e, adınıza satış yapılması o kadar kolay bir durum değil. Yani ben tamam canım yüz seksen beş gün yurt dışında kalayım, gideyim Almanya'dan araba alayım, öyle bir kural yok. Almanya'da araba satışının, oturum olmadan araba satışının yapılmadığını biliyorum. Konuyu çok uzatmayacağım. Ben Türkiye'ye olan kısmına geliyorum. Yani birincisi bunu elimizde tutalım. yüz seksen beş iş günü yurt dışında ikamet ederseniz yabancı plakalı arabayı Türkiye'ye getirip e, o zaman altı aydı, şimdi iki sene, iki sene boyunca kullanıyorsun. iki sene sonra girdi çıktı yapman gerekiyor. Bunu bir cepte tutalım. İkinci olarak da eşiniz yurt dışı vatan, yurt dışı vatandaşı dedim pardon. Eşiniz yabancı, e, oturumunuz var. Eşinizin adına yurt dışından bir araba alıyor, alabiliyorsunuz. O arabayı Türkiye'ye getirip misafir plaka olarak işletip Türkiye'de kullanabiliyorsunuz ve eşiniz ve siz kullanabiliyorsunuz. Yani eşinizin yazdıracağı ikinci bir kişi kullanabiliyor. Onun dışında e, onu da çok fazla e, kişiye kullandıramıyorsunuz. İkinci olarak bunu da cepte tutalım.
Üçüncü olarak ise yurt dışından başka türlü araba getirmenin taktiği yok arkadaşlar. Yani kanuni olarak yok. Kaçak olarak getirebilirsiniz. Orasına ben karışamam. Bilemem de yani. Ama son zamanlarda e, ülkemizde barınmaya başlayan mültecilerden ve sığınmacılardan dolayı bu konu çok esnetildi diye biliyorum. Nereden biliyorum? Daha önce bilir, biliyorsunuz birçoğunuzun bildiği üzere altı yedi sene önce Türkiye'de hep Arap plakalı arabalar vardı. Yani şeyden Suriye'den gelen arabalar Türkiye'de fink atıyorlardı. Sonra bir ara bunlar kayboldular arkadaşlar. Kaybolduktan sonra e, biz de tabii ki merak ettik. Ne oldu bu mülteciler, çıktılar mı, yurt dışına geri mi döndüler, yani Suriye'ye geri mi döndüler dedik. Ama öyle bir şey değil. E, o arabalara Türk plakaları verildi. Türk plakaları ilk başta S A A diye, S A B, S A C gibi uzantılarla verildi. Daha sonra bunu bir değiştirdiler. Şimdi M B, M A plakaya döndüler. Bildiğiniz üzere M A plakada misafir araç demek. Misafir araçtan kastımız da şu arkadaşlar. Şu an tamamen bir örnek veriyorum. X bir ülke vatandaşısınız ve Türkiye'de çalışıyorsunuz. Çalışma izniniz var. Türkiye'de yaşıyorsunuz yani. Yaşadığınız için Türkiye'de e, yurt, Türkiye'ye yurt dışından araba getirip Türk plakası yapabiliyorsunuz. Misal söylüyorum sıfır altı M A X X X gibi. Yani misafir plakalı araçların tamamen e, olayı da buydu arkadaşlar. E, ama son zamanlarda Suriyeli, Afgan, e, X ülke vatandaşı, şimdi sadece Suriyeli diye yaftalamak istemiyorum. Yabancı X ülke vatandaşları arabalarını getirdiler ve bu arabaların üzerine M plaka işlettiler. Yani M plakanın serisi M'den M A'dan M Z'ye kadar uzuyor ve bunlar Türkiye'de çalışan e, yurt dışı vatandaşlarına verilmiş hak da aslında, ama biz mültecilere de bunu tanıdık. İşte burada şunu demek istiyorum. Aradan çok zaman geçtiği için e, illaki bir şeyler esnetilmiş olabilir. Mesela ben iki yıl olan süreyi beş seneye çıkardılar diye duymuştum. Hani gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi bilmiyorum. Hani e, bunu da araştırmadım açıkçası. E, birçok şeyin esnediğini düşünüyorum. O yüzden Gümrük Bakanlığı'nın sitesinden kontrol edebilirsiniz ve yapacağınız işlemi ona göre kararlaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben burada tamamen bir bilgi e, ansiklopedisi değilim. Ben sadece kendimce e, dört beş sene önce bir video çektim sizlere. Nasıl araba getirirsiniz? Araba getirmek için ne yapmanız gerekiyor? Bunlarla ilgiliydi. Çünkü o dönem ben de Gürcistan'dan Türkiye'ye araba getirme konusunda araştırmalar yapıyordum. Şu an öyle bir isteğim, öyle bir düşüncem, öyle bir hevesim kalmadığı için e, bu konuyu tamamen iptal ettim. E, ve uzun zamandır da bakmıyorum. Dediğim gibi sizin için en sağlıklı olacak kaynak Gümrük Bakanlığı'nın sitesidir. Orada zaten gerekli koşullar yazıyor. O koşulları sağladıktan sonra ülkeye yurt dışından araç getirebilirsiniz.
E, ondan sonra Türkiye'de kullanabilirsiniz. E, bu videoda söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada kanala yeni gelen arkadaşlar kanala abone olurlarsa sevinirim. Bundan sonraki böyle farklı içeriklerle karşınızda olmak istiyorum. Farklı içerikler üretmek istiyorum. Kanalı deva-, şey, e, izlemeye devam edin. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Teşekkürler.